Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, ben deli gibi açım. Sen söyle dedin diye ben kendime balık sipariş ettim. Sen de hemen seçersen birlikte gelir.
Buyurun balığınız.
Oo, bu ne hız ya?
Biz onu paket alalım.
Neden?
Paket olsun.
Ne oluyor? Planlar mı değişti? Anlamadım.
Aynen. Planlar değişti. Senin suç delillerini yok etme, gizleme, değiştirme suçundan gözaltına alıyorum T C K iki yüz seksen bir. Yemeğine emniyette devam edersin.
Ilgaz! Ilgaz ne oluyor? Şaka mı bu ya? Ilgaz!
Avukat hanım. Önden buyurun.
Çıkarma ayakkabılarını gel. Bir şey içer misin?
Yok sağ ol.
Sarma. Hala kızgın mı bana?
Yani. Ama işinde tabii. Peki o avukat kadın gerçekten suçlu muymuş?
Suçlu tabii ki. Yarın onun için yeni bir gün olacak. Hayır sen arayınca ben Elif geldi zannettim. O yüzden koşa koşa geldim. Yoksa şu an o hanımefendinin defterini duruyor olurdum.
Ne? Ilgaz'la birlikte geldiler. Yani Ilgaz hiç mi anlamamış? Hiç şüphelenmemiş demek ki.
Demek ki.
Yani yakın gibilerdi sanki. Dedim aralarında ne var acaba?
Bir erkekle kadın arasında ne varsa. Sen beni lafa tutuyorsun da. Bir şey var sende, dökül bakalım.
Şey diyecektim ben. Biz bugün pedagoğa gittik de.
Niye? Elif'in bir şeyi mi var?
Yok yok yani rutin baksın diye nasıl durumu, her şey yolunda mı falan. Zaten Dilek öğretmen de bir gösterin demişti.
Allah Allah. Hiç bana öyle bir şey söylemedi.
Neyse işte gittik. Baktı güzel, inceledi, konuştu falan. Sonra da bizimle konuştu. Kadın diyor ki, yani pedagog diyor ki böyle bir orada bir burada zor olur diyor. Yani zorlanır diyor.
Tek evi olsa, bir süre teyzesine gitmese diyor. Yani akşamları evinde uyusa yatsa, yani gidecekse de arada gitse ama evinde kalsa, yani böyle daha güvende hissedermiş kendini, daha ait hissedermiş. Ceylin, bak ben biliyorum onu nasıl sevdiğini, nasıl bağlı olduğunu. Gel bizde gör. Yani okuldan sonra sen al yine. Parka falan gidin, oynayın ama akşam eve gelsin olur mu?
Olur.
Ceylin, inan bu hayatta senin en iyi ben anlarım. Aynı acıdan geçiyoruz. Neler yaşadığımı sen biliyorsun. Deniz öldü.
Sakın. Mercan ölmedi.
Ceylin. Hala mı Ceylin?
Çıkarken kapıyı çekersin.
Hala mı inanıyorsun yaşadığına?
Hanimiş Pascal? Aferin sana. Ceylin?
Şimdi değil.
Gel bakalım.
Aşkım çok rüzgar var, güneş tepede. Bak kimse denize girmiyor zaten. Hı? Biz de girmeyelim olur mu? Hatta gel şu kollukları çıkartalım, pişecek artık. Oh, bunu da çıkartalım mı?
Hayır.
Aa, çıkaralım.
Hayır.
Tamam istemedim, çıkarmayalım o zaman.
Evet. Kaya Kalesi inşaatı bitmişti.
Oley! Şapkamızı takalım.
Kalemiz yıkılmasın diye gerekirse önünde nöbet tutacağız.
Oo.
Oo.
Peki ben bir şey söyleyeceğim. Acıktık mı? Ne yeriz?
Ne yersin?
Pizza! Ama pizzamız bizim yok galiba. O zaman biz ne yiyelim biliyor musun? Köfte.
Köfte.
Hatta bir çılgınlık yapıp patates kızartması mı yesek?
Ketçap da banarız.
Evet. Ya Ilgaz, niye kapatmadın telefonunu?
Woo! Önemli bir telefon bekliyorum.
E bana evde bır bır yapıyorsun ama kaliteli zaman tatilde açmayalım diye.
Hayır, gerçekten önemli. Geliyorum.
Ya bizi yalnız bırakma, ben şimdi nasıl duracağım bu ikisiyle?
Geleceğim hemen.
Aşkım. Pascal! Pa- Pascal! Ilgaz!
Ay köpek! Ne işi var bunun burada? Bunun sahibi yok mu?
Kimin bu köpek ya? Alo!
Hemen geliyorum, tamam, hiçbir yere ayrılma.
Ben çok korkarım köpekten.
Pascal!
Havlıyor bu bana. Havlıyor bu bana. Havlıyor.
Köpek kimin ya? Kuduz mu değil mi? Belli
Alın bunu. Alın. Alın, ben çok korkarım. Alın lütfen.
Pascal! Bir şey yapmaz. Pascal!
Alın şu köpeği.
Sakin olun, bir şey yapmaz. Pascal! Hey!
Aşıları var mı bunun?
Hey! Bana bak. Bir sorun yok ya, bir şey bir şey yapmaz.
Böyle şey mi olur ya?
Arkadaşlar sakin olun ya, aşıları var tabii ki. Gel.
Lütfen alın.
Gel. Gel. Oğlum. Dur. Yürü.
Ya.
Yürü dedim.
Ya git.
Kusura bakmayın. Yürü. Gel buraya. Yürü. Yürü. Pascal.
Su lazım bana, su.
Mercan. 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 Mercan nerede? Mercan!
Ceylin!
Mercan yok!
Nasıl yok?
Mercan, e, kızımı gördünüz mü?
Mercan!
Kızım!
Mercan!
Mercan nerede? Nerede? Ha, yok! Yok! Ilgaz! Ilgaz!
Mercan!
Nerede Mercan? Yardım edin! Nerede? Mercan! Mercan nerede?
Doğa, kızım.
Efendim anne.
Yemek hazır.
Geliyorum anne.